Bir dakika ya. Bak adam. Bir dakika ya. Bak adam. Yaklaşık on on iki tane vardı. Telef ettiler. Hayvan zaten e, saldırıdan sonra ağaca çıktı. Biz ağaçtan indirdik. Hani etrafını sardık sarmadık ama bu sefer şey olmadı. Hayvanın arka tarafı tutmuyordu bu sefer. Hani e, omurgası kırıldı. Videoda çıkmıştı. Büyük ihtimal hani hayvan öyle ikiye katlandı bildiğin. İçeriye aldık. Daha sonrasında e, başında bekledik bekledik. Daha sonrasında bir baktık ki telef oldu. Meydan Mahallesi'nde oldu. İnsan her türlü çok kötü hissediyor. Yani bir can sonuçta. Evden çıktım. E, baktım hani sokak köpekleri sürekli de var zaten. Hani daha öncesinde de uyarılarda bulunduk, şey yaptık. E bu sefer de bir baktık hani bir hayvan telef etti. Kediye saldırdılar. Hani biz müdahale etmeye çalışsak da bu sefer hani bize de saldırdılar. Biz de elimizden geldiğince işte hayvana yardım etmeye çalıştık. E, Bir arkadaş sağ olsun ceketini de falan da verdi. Öyle sardık sarmadık fakat hani dediğim gibi hayvan ikiye bölünmüştü ya. Omur, om, kurtaramadık. Omurgası parçalanmıştı.